Kırlardan geliyorlar. Ellerinde sümbülteber. Elbette kırlardan, kırlardan gelecekler. Başka türlü nasıl güzelleşir bu akşamüstleri? Söyleyin, nasıl dayanılır dükkanlara, depolara? Bu katran kokusu başka türlü nasıl geçer? Sonsuza varmadan bir önceyiz sanki. O sayının bir adı vardı, unuttum. Her şey öyle saydam, öyle madensel. Kapıların kilitleri açık ve herkes uykusuz. Hepsinin elinde bir saat, bir sümbülteber. Eskiden şaşardık bazı şeylerin yokluğuna. Artık bu yokları var etmeyi usladık. Ağaçları budadık ormandan. Balıkları tuttuk denizden. Hani bazı açılmaz sanılan kapıları omuzladık. Çünkü herkesin elinde bir saat, bir sümbülteber. Hey koca dünya, nasıl avucumuzdasın? Nasıl da parlıyorsun ey gözleri maden. Çözdüğüm bütün bulmacalardan zorludur yüreğin. Elbette kırlardan gelecekler, kırlardan, kırlardan gelecekler. Ellerinde sümbülteber. Ey güzelim sümbül ve teber, ey canım. Gördüğüm sanki o değildi. Sanki Kuşlar albümünden bir maden.